Merhaba video severler. NeBy'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün hep beraber Steam'de bulunan e, tabi ücretli bir oyun, online oynayabilen çok güzel bir strateji oyunu oynayacağız. Stronghold Crusader H D arkadaşlar. E, şöyle bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Bu oyunu indirdiğinizde Stronghold Crusader H D'nin yanında bir Stronghold Crusader Extreme veriyor. Extreme'de daha artıdan ve daha farklı yapabileceğiniz bölümler var ve daha yeni yeni şeyler var. Onun biraz da yenilenmiş hali gibi bir şey ama bu en kapsamlı oyunu şu anda Crusader'ın. O zaman biz hemen şimdi bir başlayalım. Size bu oyunu ilk bakış olarak tanıtacağım. Sonra seri bir şekilde oynamaya başlayalım sizlerle. Şimdi ben custom game olarak yaratacağım. Kendimizi <laughs> iki dakikalık bir avantajlı göstereyim çünkü size iyice göstermem lazım. Olmasın böyle, yok yok, böyle çok güçlü olurlar. O zaman şöyle yapalım. Herkesin, herkesin ayrı ayrı bir yerde olduğu bir harita yaratalım bence. Şunları atalım abi.
Oh dear. No.
Ha, bu arada şunu söyleyeyim.
Choose your adversary.
Burada e, rakip veyahut da kendi dostlarınızı farklı bir şekilde yaratabiliyorsunuz. Şu en gıcık olduğum tip ses iğrenç. Sesi iğrenç. Bu da pig dediğimiz adam, gidişi iğrenç. Olmuyor. Böyle garip garip tiplemeler var. Tiplemeler çok garip. <laughs> Garibime geldi. Neyse biz uzatmadan bir deneyelim.
The Round Table.
Şu Duke Wolf'u yanımıza alalım. Şu dışarıda kalsın.
The sides are drawn.
Seni şuraya alalım. Aga biz de burada olalım. Şimdi başlatıyorum oyunu. Böyle bir yerde başlıyorsunuz. Arkadaşlarımız, şu bizim dostumuz. Yok, dostumuz değil. Şu bizim dostumuz. Böyle hemen yerinde başlıyor böyle oyun. Çok da güzel bir oyun. Eğlenceli de. Ee,
Where are we going?
You can count on us.
bunlar bizim
Yes?
We await orders.
askerlerimiz. Ben askerlerimi ilk başta şöyle
Always ready. We're leaving now.
Ben aşağılarımı ilk başta, askerlerimi ilk başta böyle yukarı bırakmaya meyilliyim. Şuradaki sol üst taraftaki e, yer parmakla gösteriyorum. Şu sol üst taraftaki göreceğiniz yerlerde arkadaşlar e, orada sizin hmm, siz söyleyin itemleriniz var. Heh, item değil. İtemleriniz var. O itemlerin oraya sığması için böyle stockpile'dan dört tane yapsanız yeterli. Şimdi burada önünde gördüğünüz gibi oduncu. Oduncuları genellikle ağaçların yanında kurmayı öneririm. E, çünkü daha hızlı oluyor. Taş madenini, taşlar şunlar arkadaşlar. Taşlar. Bunlar bunların üstüne koyuyorsunuz. Taşları getirmek için de bir tane öküz koyuyorsunuz. Eşek, öküz bilmiyorum yani. Çalışıyor işte. Yani eşek gibi çalışıyor, onlar aklınıza gelsin. Koyacağız böyle. Şöyle iki tane koyalım ki seri üretim yapsınlar. Şöyle iki tane.
Ee, demir madeni ileride sizin çok işinize yarayacak. Çünkü geliştikçe demiri kullanacak.
Not enough workers available to run this building.
Şimdi burada dediği şey e, şu an çalışacak yeterli üyemiz yok. Gördüğünüz üzere burada kimse yok. O yüzden e, şu ev butonuna tıklayarak, oradaki ev butonuna tıklayarak evlerden evler yapabilir. Bu evlerde size işçi çıkaracaktır. Yavaş yavaş, ama bir şey unuttum. Çok kötü bir şey unuttum. Oyuna ilk başladığınız zaman bu orak yerinden hemen bir şey yapmanız gerekiyor. Granary. Yiyecek deposu. Granary'den sonra kale bölümüne tıklıyorsunuz. Burası da armory. Yani itemleri topladığınız yer. Kılıçları, bıçaktır, ne bileyim sopa, ok, yay, her şey onları orada topluyorsunuz. Bu arkadaşlar, bu gördüğünüz şey yerini çıkardım. Bu modern askerler, bu çıkardığım Arap askerleri. Ee, şu aralarında şöyle bir fark var. Modern askerleri çıkarırken bu tarafta gördüğünüz evlerden kurmamız gerekiyor. Çünkü o evlerde oktur, gördüğünüz gibi mızrak, kılıç, deri gibi şeyler orada yapılıyor. Ama Ara, Arap olarak kurduğunuzda hiçbir şey yapmanıza gerek yok ama yüklü bir miktarda para ödüyorsunuz ve modern askerlerden kat kat daha güçsüz oluyorlar. Yani mesela bir modern askerin en güçlüsü üç tane Arap askerin en güçlüsünü zapt edebiliyor. Hatta dört tanesini. Öyle bir güç farkı olduğu için karar size kalmış. O yüzden ben direkt böyle modern asker işini yapıyorum. En önemli bir iş şartımız ise bu e, çekişler. Yapacağınız yer market arkadaşlar. Markette bayağı pazarlık yapıyor. Mesela ben bir tane göstereyim. yüz otuz beş tane taşımız var. Aldım, sattım. Aldım, aldım, sattım. Paramız da şurada yazıyor.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Burada no taxes. No taxes demek vergi demek. Ee, vergi toplayabilirsiniz de. Vergiyi eksi yirmiye falan falan filan indirdiğinizde şöyle bir şey oluyor abi.
A fair tax system all round.
Siz ha, tamam. Siz vergi veriyorsunuz. Ama arttığınızda da vergi alıyorsunuz. Bu da işçi azalması, ne bileyim anasını satayım, ayaklanmalar, her şey olabiliyor. Şimdi en önemli ikinci noktaya değinelim. En önemli ikinci nokta, buradaki maviye tıkladığınızda burada e, peynirden tutun, elma ağaçları, buğday. Bunun ne olduğunu ben de hala anlamadım. E, onlarla yapabiliyorsunuz. Ama şu an en önemli olan şeylerden biri peynir yeri. O yüzden şunlardan bir tane koyalım.
A message from the wolf.
Dur.
My master has need of the following goods. Please send them immediately.
Bizden yemek falan istiyor çünkü ağızları sıçmışlar. Yok. yüz iki vuruyor. Güzel.
Ha, oyunu bitirme lan. Oyunu bitirme, dur daha anlatıyorum. Neyse. Şu elma ağaçlarından iki tane kuralım. Ve bunlar için ayrı ayrı tahtalar istiyor. Buğdaycılardan iki tane. Senin ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadığım için senden bir tane kuruyorum. Şimdi bu yemek yerlerinin birinci safhasıydı. İkinci safhada yine buğdayı tıklıyoruz. Bu ekmek yapıyor.
We are under attack.
Bu fıçı yapıyor. Neden fıçı yapıyorsan nereden saldırıyorlar aga? Bir yerden saldırmıyorlarmış. Ne saldırıyorsa artık. İşte bu un yapıyor, ekmek yapmak için gerekli. Bu da ayran. İçecek bölümü yani. Susamamak için. Bu askerlerinize güç falan verebiliyor. Ondan şimdi oyunun en zevkli tarafına geliyoruz. Oyunun en zevkli taraflarından biri kale yapmak. Kale yapımını size teker teker göstereceğim. Şu aşağıda gördüğünüz e, kalelerden, duvarlardan başlayacağım. Ben böyle klasik bir şekil yapacağım. E, klasik şekilden kastım. Oraya yapmayalım. Klasik şekilde kastım böyle mouse'lara basılı tutup böyle yapıyorsunuz. Şöyle bir şey yapalım abi. Burası da farklı yerler. Ben hepsini hepsini göstereceğim. Şuraya şöyle bir kapı yapalım. Zaten oyuna girdiğinizde kendiniz çözeceksiniz oyunu. Rahat çözülür. Rahat çözersiniz yani. Şuraya bir tane daha koyalım şöyle bir duvar. Ağaca gelmesin ama ağaca denk gelmesin lütfen. Şuraya tekrardan bir duvar örüyoruz. Şunun hizasını getirmeye çalışacağım. Tamam, tek bir yer atlamışız. Aa, anasını satayım. Sen hele bir bununla ilgilen. Buraya saldırmış şerefsizler. Neyse, öldüler. Ee, böyle yaptık. Şurayı unutmuşuz ama. Çünkü oradan çıkıyorlar bak.
The keep is enclosed.
Dur ben şunu şunu böldüreceğim.
What'll it be?
Tell us what to do.
Hadi on kişi ona gidin. Ha, niye, ne oldu lan? Ha, aç kapıyı ya.
You can count on us.
Hadi şimdi gidin on kişi tecavüz edin hadi.
Piece of cake.
Şimdi öyle yaptık. Şimdi öbür şeylerimizden biri merdiven. Arkadaşlar merdiven çok eğlenceli. Ananı avradını. Merdiven çok eğlenceli bir uğraş. Askerleriniz merdivenlerden çıkacak. Bu kale bölümüne tıklıyorsunuz. İstediğiniz şeyi, ben özellikle ilk seviyelerde bunu tercih ediyorum. Şöyle rakibin geleceği yöne, geleceği tarafa kurmanız sizin için avantaj. Şimdi çıkabiliyor mu bu?
Archers, ready!
Tamam, çıkabiliyormuş. Şimdi bunları çıkarıyoruz kale içerisine.
My bow is yours.
Çıkardık. Şimdi okçular kaleye çıkacak. Yani merdiven hiç gerek yokmuş. Okçular kaleye çıkacak ama okçuların daha güçlü vurabilmesi için şuradan e, alt tarafı izleyin. Şuradan bu bölüme tıklıyorsunuz. O bölüme tıkladığınızda Brazier, yani ateşi koyuyorsunuz. Buradan biri geldiğinde on kişiyi tecavüz başarılı.
Where are we going? Off we go.
Geldiğinde bunlar ateşli oklar atmaya başlayacak. Başka adam gönderiyor mu? Bu bakayım.
Gönderemiyor. Şurada bir salak kalmış. Gidememiş herhalde. Şu an iki tarafta iğrenç gidiyor. Şu an iki tarafta birbirine ateş çekmekle meşgul. Oh biz keko. Bunları yaptıktan sonra şimdi en önemli şeylerden biri teçhizat. Teçhizatlar. Bu ok teçhizat. Şöyle duvara dayayabiliyorsunuz böyle şekil şekil diye. Ok teçhizat böyle iki tane yapalım abi. Bu iki taneyi yaptık ya. İşimiz yok herhalde. Varmış lan. Biz dışarıya ev kuralım. İçeride fazlalık olmasın. Biz bunları yaptık ya abi. Bunlar yaparken odun harcıyor. O yüzden odun üretmekte biraz sıkıya almanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani burada burası açık ya. Bakın. Ben ok alayım sizin için. Ok aldığınız zaman bu granary'e giriyor. Şuradaki granary'e bakın. Şu mouse'a gösterdiğim yere bakın. Orada bakın gördüğünüz üzere ok birikiyor. Buradan da bu on beş tane ok varsa on beş tane okçu üretebiliyorsunuz.
We await orders.
Orders. Savaşmaya hazırız diyorlar.
Me lord?
Görüyorsun. Milord. Şu hepsini alalım. Ha, on beş tanesini.
Instructions. Leaving now.
Bu kalenin kapasitesinden hiç haberim yok.
Moving off.
Kapasitesinin kaç kapasite alıyor hiçbir şey bilmiyorum. Biri arıyorlar. Kapasitesini hiçbir şekilde bilmiyorum. Bak buradan buradan geçiyorlar manyaklar. Şu şuradan gitsenize ne? Tamam. Şu anda çok kötü değiliz. Güzel gidiyoruz. Ondan sonra ben profesyonelce bir şekilde oynayacağım. Şu anda göstermelik olduğu için pek şey bakmıyorum.
We await orders. We are on our way.
Abi, abi siz çıkabiliyorsunuz. Çıksanıza. Şimdi tekrardan aynı yere geliyoruz. Brazier'ımızı yapıyoruz.
Your popularity is rising.
Is rising. Tamam, anladım. Popülaritem normal diyor arkadaşımız. Şimdi e, eğer yemek konusunda sıkıntı çekmeye devam ederseniz şu anlık bu seviyede burası bize yetiyor aslında. Bu seviyede buralar bize yetiyor ama eğer yetmezse de bunlardan kendinize etrafa böyle
Wood needed.
etrafa okuru çıkarana <laughs> kadar yapabilirsiniz yani. O size kalmış. Ve kendinize avantaj sağladığınızda şu anda ben kendime avantaj sağladım size göstereyim diyor. otuz dokuz K para var. Buradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bir paranız otuz sekiz K çünkü. İstediğiniz şeyi alıp verebilirsiniz. Böyle isterseniz bokunu çıkarın böyle her yere her yere koyun abi.
Feel the power.
Aha.
Can't place that there, my lord.
Can't place that. Ha bu arada bir ateşte ok sıktı sanki. Evet, buraya sıkmış. Keşke gösterebilseydim.
Neyse yar değilmiş. Burada hala savaşıyorlar. Ha burada göstereyim lan. Aha şu Brazer'ı koyduğumda adamlar bu ateşli oku atıyorlar. Bekle biri atarsa. Ha şu gördüğünüz ateşli oklardan atıyor bu tarafa doğru. Ha şu duvarları duvarları göstermedim size. O duvarlarda arkadaşlar, o duvarlar e, duvar saplarını sıkılaştırıyor. Şöyle dizersek yenge çekil yenge. Teker teker yapıyorum genellikle çünkü sonra bana sorun çıkıyor çünkü. Hah şöyle böyle yapabilir. Burada yer bıraktım bırakmışım. Şöyle abi dümdüz mü yapacaksınız? Salla abi, taş taş boş ver. Ah böyle çok da güzel gözüküyor. Ve askerlerinizi şöyle göstereyim.
Yes? Leaving now!
Böyle inin bakın şurada siper arkasında kalabiliyor. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Sağ tıkla duvarları indirip hale bakabiliyorsunuz. Ya da dağlarıma her şeyin indirilmiş haline de bakabiliyorsunuz. Şş, devam et. Şöyle e, yapmak istediğiniz bir yere doğru dönmek istiyorsanız mesela şöyle durduğunuzda ben şuraya, ay dur bunu koymayalım. Ben şuraya e, nereye diyelim? Mesela diyelim ki bunu buraya koyamıyorsunuz. Gidiyorsunuz abi bunu böyle çeviriyorsunuz. Öyle değil de. Diyelim ki şuraya bir şey koyacaksınız ya da. Tam şuranın köşesine bir şey koymak istiyorsunuz. Koyamıyorsunuz ya. Bunu böyle çeviriyorsunuz abi. Bunu böyle oh, free bir şekilde koyuyorsunuz. Sonra aynı noktanıza geri dönebiliyorsunuz. Bu ise uzaklaştırıyor. Bakın hala savaşıyorlar. Uzaklaştırıyor. Şu ise yakınlaştırıyor tekrardan. Şimdi benim size anlatabileceğim şeyler bu kadar. Ee, hatta bu kadar da değil. Biz değirmenimizi yapalım ekmek yapmak için. Değirmen bizim için en büyük ihtiyaçlardan biri. Bu arkadaşlar tıbbiye evi. Ben öyle direkt sallamasam. Bunlar pek işe yaramıyor arkadaşlar sizin için. Şu kilise, Bismillahirrahmanirrahim, cami diye düşünüyorsunuz. O kilise. Burası biliyorsunuz maden maden falan taşıyor, dediğim gibi öküz koyuyoruz. Öküz koyduk. Çalışma biçimleri cidden çok güzel. Mesela şu kule var. Bu kuleden Dana Kulesi. Bu kuleden var. Bakın şuraya koyalım hatta. Koyulsana kardeş. Heh. Bunlardan var. Ve ama ülkenizin belirli bir yerine kadar koyabiliyorsunuz. Mesela şurası sizin ülkenizin sınırı, buraya koyamıyorsunuz. Sınır oraya kadar çünkü. Aslında bu sınır da çok güzel. Buradaki totoşların size gelmesini kapatabilirsiniz istediğiniz gibi. Yani dur yanlış yaptım. Ta dur. Of. Yani ta bu bölgeyi himayeniz altına alabilirsiniz. Burayı ve burayı kapatarak. Bence çok iyi. Aa buralarda varmış. Araya bokunu çıkarmaya devam.
Böyle yaptığınızda buralarda böyle istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Ha, işçi yetti. Ben işçi yetmeyecek sanıyordum. Amaç arkadaşlar şuradaki kralı öldürmek. Şu ortadaki. Ne savaştınız ya? Şu ortadaki kralı öldürmek amaç. Şuradaki. Ee, ben benden bu kadar yani. Bir dahaki sefere daha kapsamlı bir şekilde gösteririm. Şu an kurabileceğiniz şekil bu. Burun burun da bana konuşamıyorum, pardon. Yapabileceğiniz şekil bu. Size teker teker asker biçimlerini hemen gösterip orada videoyu bitireceğim. Okçuyu gördünüz.
Always ready.
Şunlar mızrakçı askerler. Şimdi şunu göstereceğim. Markete girelim abi. Bir de bunu istiyorum. Gösteriyorum.
Recruits needed, sire.
Aa, şey yok. Ya illa ev yapacağız ha. Ha, çıkıyor yavaş yavaş. Hadi kardeş. Ha.
Yes, Recruits needed, sire.
Yes, boss. Yes, boss.
What?
Siz ikiniz gelin bakayım şuraya.
Move, you dogs.
Sizi güzel bir şekilde.
Move, move.
Ha.
Here we go.
Şöyle bir şey arkadaşlar bunlar.
Yeah, move, you dogs.
Bunlar böyle balyoz taşı fırlatıyor. Şimdi ikinci askerimiz Crossbowman. Arkadaşlar bu benim oyunda en sevdiğim okçulardan biri. Çok güzel. Ben bazı şeyler için böyle bakın yazıyor. Şunun için mesela hem balyoz hem de hem balyoz hem de deri gerekiyor. Bunun için de hem ok hem de deri gerekiyor.
Attention!
Şimdi
Attention!
bunlardan gücünü hisset diyor oyun bize.
Feel the power.
Gaza getiriyor. Bunlar da okçularımız.
Jump to it!
Archers, ready!
Şunları aynı aynı mesafeye getireyim.
Moving off!
Aynı mesafeye getireyim böyle yan yana. Şimdi bu en fazla şuraya kadar şurayı vururken bu
My bow is yours.
Sir!
gidiyor burayı vuruyor. Çok uzak mesafe. Abartmayın, burayı vuruyor. Uzak mesafeden çok iyi yani. Şuradaki adamlar mesela ta buradan şuraya geldiler mi sıçtılar. Böyle bir sürü atıyorlar. Ya direkt işi bitirebiliyorlar. Çok güzel. Göstereceğim ikinci asker Spearman'ler, yani mızraklı adamlar.
Weapons needed, sire.
Mızraklı adamlar için bir tane şundan, bir tane de bundan. Gördüğünüz gibi açıldı.
Aye, sir.
Hi sir. Merhaba efendim.
Aye, sir.
Evet, tamam.
Pikemen, forward!
Anladık, yeter. Şimdi mızraklı askerleri çıkıyor. Onlara da bir bakalım. Şimdi mızraklı askerlerimiz de böyle.
Righto.
Siz aşağı indirelim artık.
Shoulder arms!
The granary is full, my lord.
Granary de fullendi maşallah. Ne yaptınız arası satın. Şimdi burası da böyleydi.
Zırhımız var. beş tane kılıç alalım.
We stand ready.
Weapons needed, sire.
We salute you. Forward!
Siz de yukarı çıkaralım arkadaşlar. Bu zırhlılar olduğunda, zırhlı askerler yaptığınızda zırhlı askerlerin hızı zırhsız derili askerlerin hızından aşırı yavaş. Yani şimdi şöyle şu okçularla şunları
Me lord?
We stand ready.
yarıştır. Bu daha buraya gelene kadar bu derili buraya varmış olur. Çok ciddiyim. Çok ağır gidiyorlar. Atlıları göstereyim son olarak. Atlılar için ama şöyle bir şey yapmanız lazım. Ee, e, şey neredeydi o? Ha, kaleye giriyorsunuz. Şurada bak, kazma, military building. Yani militan yapan şey. Orada ahıra tıklıyorsunuz. Ben yapamıyorum bu sesi artık. Böyle at ahırına tıklıyorsunuz. Şimdi burada at olana kadar bekleyeceğiz. Son olarak şunu göstereceğim. Şimdi kılıça, bunun için üç şey istiyor bir de. Hem kılıça, ha bir tane at oldu. Şimdi alacağız bu askeri Allah'ın izniyle. Zırh bitmiş. O zırhı kim aldı lan?
We await your orders. What is your thinking?
Şimdi atı buraya çıkaramayacağım. O yüzden atı burada görelim. Atlı askerimize çıktı.
My liege?
Atlı askerin ilk çıkarttığımızda bayraklı bir şekilde duruyor. Diğerleri normal kılıçla kalkanla devam ediyor. O yüzden kılıçla kalkanla olan savunmaları bununkinden daha iyi.
We await your orders.
Ben öyle diyeyim. E, şimdi bu bölümü de arkadaşlar burada bitirelim. Aslında güzel de bir krallık kurduk. Bayağı da büyük. Ameleler yemin ediyorum. Neyse. Böyle kurduk arkadaşlar. Ee, diğer ki Stronghold Crusader. Bu bir değil, bu sıfır. Sıfıra başladık size. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye devam edeceğiz. O yüzden kendinize iyi bakın.
The granary is full, my lord.
Takipte kalın. Bu arada eğer beğendiyseniz de şöyle bir oradaki butona basıp eğer devamını da duymak istiyorsanız, aa yeni video gelmiş, demek ki bir izleyeyim demek istiyorsanız kanalımıza abone olup o oradaki zildeki bildirimi açmayı unutmayın. Çok kişi seviyorum zaten. Neyse, kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.